Gündemde Neler Var kanalının çok değerli takipçileri, hepinize yeniden merhabalar. Son dakika bir gelişmeyi aktarmak üzere tekrar karşınızdayız. Değerli izleyenler, Rusya alçaklık yaptı. Türkiye sınırına Pantsir yerleştirdi ve Türkiye'yi vuracağını söyledi. Rus ordusunun Nusaybin'in karşısında Fırat Nehri'nin doğusunda yer alan Kamışlı Havaalanı'na Pantsir S-1 kısa ve orta menzilli hava savunma sistemi yerleştirdiği ortaya çıktı. Rus ordusu Suriye'nin kuzeyinde YPG-PKK işgalindeki Kamışlı'da havaalanında savunma sistemi kurarken Tel Rıfat çevresinde havadan keşif yapıyor. Anadolu Ajansı'nın Türkiye sınırına 18 kilometre uzaklıktaki Tel Rifat'la Mardin'in Nusaybin ilçesinin yakınındaki Suriye topraklarında yer alan Kamışlı ilçesindeki kaynaklardan aldığı bilgilere göre Rus askeri unsurları bölgedeki kontrollerini pekiştirmeye çalışıyor. Hafta başından bu yana Rus askeri helikopterleri YPG-PKK işgalindeki Tel Rıfat üzerinde birkaç gün aralıkla keşif uçuşları yapıyor. Rus güçleri İran destekli terörist grupların Tel Rıfat sahasında etkisini artırmasına da engellemeye çalışıyor. Rus yetkililer 30 Mayıs'ta rejim yetkilileri ve YPG-PKK elebaşlarıyla yaptıkları toplantıya katılmak isteyen İranlılara izin vermedi. Bunun üzerine aynı gün Tel Rıfat sahasına buranın güneybatısında rejim kontrolünde bulunan Nubul Zehra bölgesinden Grad füze ramparalıyla girmek isteyen İran destekli terörist gruplara Rus askerleri mani oldu. 31 Mayıs'ta İran destekli güçler Minnak Havaalanı'nın bulunduğu bölgeye girmek isteyince Rus güçleri söz konusu grupların sahaya girmesine izin vermemesi için terör örgütü ve rejimi uyardı. Rus askeri unsurları olağan savaşlarda, olağan şartlarda Tel Rıfat merkezinin 3 kilometre batısında Faysar Değirmeni olarak bilinen mevkide konuşlu. Buradaki Rus askeri sayısında yakın zamanda bir değişim olmadı. Haseke ilinde büyük bölümü YPG-PKK işgalinde olan Kamışlı ilçesinde rejimin hakimiyetindeki havaalanında az sayıda Rus askeri birliği konuştu.